Şimdi iki boksör hakem Lou Filippo'dan talimat almak için ortaya geliyor.
Kuralları biliyorsunuz. Belden aşağı, böbreklere ve iki elle vurmak yok. Nakavt durumunda köşenize gidin. Ve ben söyleyene kadar orada kalın. El sıkışın, iyi bir dövüş olsun.
Pekala, ders zamanı geldi evlat. Hadi ellerini kaldır dostum. Çevirmene mi ihtiyacın var? Okul zamanı dedim.
Kaybedeceksin.
<laughs> Evet.
Aradaki düşmanlık salonun her yerinde hissedilebiliyor.
Bu Rus'un iriliğine inanamıyorum doğrusu.
Hazır olun çünkü gösteri başlıyor. Gösteri zamanı. Gösteri zamanı.
Affedersin, bir şey unutmadın mı?
Ha, <laughs> ver şunu.
Apollo bu gece gerçekten formda görünüyor. Bu büyük kalabalık için gerçekten şov yapıyor.
Bir dakika sonra dönerim, tamam mı?
Birinci round. Creed etrafta dans ediyor.
Onu fazla bekletme Apollo.
Creed ısınmaya çalışıyor. 5 yıldır ringlerden uzaktaydı.
Hadi Apollo. Hadi, hadi.
Hadi gel, hadi.
Hadi Apollo. Hadi Apollo.
Hadi gel, hadi. Hadi, hadi vur.
İki boksör de yumruk atmaya hazır değil. Bir sol yumruk ve bir tane daha. Bu üçüncü. Çok hızlı başladı. Creed'den bir falso. Bu çok garip. Creed zirveden inişte. Ve Russa daha kimseyle dövüşmedi.
Devam et Apollo, yapış ona.
Drago yine içeri giriyor. Creed'den bir sol. Creed yine bir sol. Vuruyor ve Drago kaçıyor.
Hadi gel, hadi. Hadi, hadi vur.
Creed'den bir sol daha.
Hadi.
Drago bekliyor, bekliyor. Sağ eli hazır.
Hadi vur artık.
Çık oradan. Çık oradan.
Bir sol. Evet şimdi Creed'i cezalandırıyor.
Çık diyorum.
Drago onu iplere götürüyor.
Hadi, hadi. Hadi Apollo, ellerini koru hadi.
Rus onu etkisiz bıraktı.
Ondan uzak dur dedim.
Ve Creed'i ringden fırlatmak istiyor.
Uzaklaş.
Üstünlük şimdi Drago'da.
Çabuk.
Drago sürekli Apollo'ya çalışıyor. Apollo kötü durumda. Bir sağ daha, bir tane daha.
O köşeden kurtul.
Aman tanrım. Drago Apollo'yu çok kötü hırpalıyor. Creed iplere dayandı. Sanırım ipler onu tutar.
Lanet olsun. Apollo, Apollo.
Apollo.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Tamam.
Lanet olsun, bu bir gösteri maçıydı, anladınız mı?
Tamam hadi gel.
Bu bir gösteri maçı.
Gel.
Hile yapıyorsunuz, anladınız mı?
Hadi yürü.
Birinci raundun sonunda Rus muhteşemdi ve Apollo Creed kanlar içinde. Bu Rus'un gücü gerçekten inanılmaz.
Şampiyon bak, seni durdurmalıyım.
Evet.
Bu dövüş bitti.
Hayır.
Bitirmem gerek.
Dövüşeceğim.
Şampiyon, fazla dayanamazsın diyorum sana.
Dövüşeceğim.
Seni öldürür. Bunu durdurmam gerekiyor.
Hayır, söz ver bana. Dövüşü durdurmayacaksın.
Şunu söylemeliyim ki eski şampiyonun ezildiği bir round oldu.
Dövüşü durdurun. Her ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
Creed şimdi ikinci round için ringe çıktı. Ve dans etmeye başladı. Bacakları hala lastik gibi.
Eller yukarı.
Rus şimdi ortada duruyor. Creed'le yakınlaşmaya çalışıyor. Rus çeneye bir sağ yumruk atıyor. Kafaya bir sağ atıyor.
Yukarı diyorum.
Creed acımasızca dayak yiyor.
Yeter, dövüşü durdurun.
Havluyu at, havluyu at.
Rus başını ringe doğru gitti. Vurmaya devam ediyor.
At şu havluyu.
Ah! Apollo'yu hiç böyle çaresiz görmemiştim.
At şu havluyu. Hayır.
Aman tanrım.
Creed şimdi yerde.
Lütfen lütfen geri çekilin.
Apollo yerde ve ciddi şekilde yaralanmış olabilir.
Rahat bırakın onu. Rahat bırakın. Çekilin. Size burayı boşaltın diyorum.
Bırakın geçeyim.
Aman tanrım.
Apollo!
Biri hemen doktor çağırsın.
Kimse beni yenemez.
Öldü mü? Çabuk hemen doktor çağırın.
Creed'de hareket görünmüyor.
Işıkların çekin üzerinden.
Yaşlı adamı yendim.
Bir şey olmadı değil mi?
Çekilin buradan.
Tam bir kargaşa oluştu.
Bırakın nefes alsın. Hadi Apollo.
Evet, yakında gerçek şampiyonu da yeneceğim.
Sedye nerede? Öldü mü? Öldü mü? Tanrı aşkına bırakın da nefes alsın.
Şakayla başlayan maç bir felakete dönüştü ne yazık ki.
Creed'in durumu çok ciddi görünüyor.
Yaşıyor mu? Apollo lütfen dayan.
Eğer ölürse ölür.